Hepinize merhaba arkadaşlar. Arduino video serimizdeki ikinci dersimizdeyiz. Bu videomuzda YouTube'da belki de binlerce kez gördüğünüz LED yakma videosunu gerçekleştireceğiz. Peki arkadaşlar, bu videonun amacı nedir? Arkadaşlar, amaç burada temel Arduino'yu anlatmak, Arduino'nun ne olduğundan, nasıl çalıştığından, içerisine nasıl kod yüklendiğinden bahsetmektir. Eğer bu video hakkında arkadaşlar bilginiz olduğunu düşünüyorsanız ilerideki videolara geçebilirsiniz. Yaklaşık olarak 4. 5. videodan itibaren arkadaşlar artık yazılım kısmına tamamen gireceğiz. Şimdi ben arkadaşlar Arduino'yu eklemem gerekiyor. Ondan dolayı sağ kısımda Arduino yazıyorum. Arduino. Buradan arkadaşlar Arduino'ya basıyorum. Ardından buradan mikro denetleyiciler kısmından Arduino'yu seçiyorum. Tamam, buraya kadar her şey güzel ancak Arduino ne demek? Şimdi o kısımlara gelelim arkadaşlar. Arduino anlamak için arkadaşlar bizim gömülü sistemlerin ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Gömülü sistemler arkadaşlar herhangi bir işlemi yerine getirmek için tasarlanmış elektronik devrelerdir. Aynı zamanda bu elektronik devrelerin arkadaşlar bir yazılım bulunur. Buna örnek vermek gerekirse buzdolapları diyebiliriz. Mesela buzdolaplarında arkadaşlar bir elektronik devre vardır. Bu elektronik devrenin içerisinde bir yazılım vardır. Siz bu sayede buzdolabında bir işlem yapmak istediğiniz zaman onu yapabilirsiniz. Mesela buzdolabının arkadaşlar içerisindeki elektronik devre buzdolabının soğutulmasını sağlar. Belli bir derecenin altına düştüğünde veya yükseldiğinde onu belli bir dereceye tekrar getirir. Aynı zamanda siz üzerine tuşlara bastığınız zaman size karşılık olarak işlemler yapar. Hatta ileri seviye buzdolaplarında artık internetlere bağlanır. LED paneller olur, ekranlar olur. Ekranlar sayesinde siz farklı işlemler yapabilirsiniz. Bu sayede arkadaşlar siz sürekli olarak bir işlem yapabilirsiniz. Ancak gördüğünüz gibi buradaki her işlem arkadaşlar sizin bir işlem yaptığınızda size karşılık verecek şekilde tasarlanmıştır. Yani burada gömülü sistemlerin kendi yapay zekası yoktur. Tamamen arkadaşlar içinde yazdığınız yazılıma göre size bir karşılık verir. Peki Arduino kartları nedir arkadaşlar? Arduino kartları da aslında gömülü sistemlerde başlangıç seviyede öğrenmek için kullanabileceğiniz kartlardır. Endüstride arkadaşlar Arduino kartları kullanılıyor mu? Ne yazık ki çok fazla kullanılmıyor. Arduino kartları aslında bir başlangıç seviyesinde buradaki gömülü sistemleri öğrenmek için tasarlanmış kartlardır. Siz burada arkadaşlar gömülü sistemleri öğrenirsiniz. Ardından ileriki seviye kartlara geçersiniz ve oradan bu gömülü sistemler arkadaşlar belli bir kısma gelirsiniz. Tamam, artık Arduino kartını anlattım. Şimdi arkadaşlar Arduino kartı üzerinde gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Peki bunlar ne demek? Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz siyah kısım bizim için en önemli kısımdır. Çünkü biz kodu buraya atarız. Bu kod sayesinde arkadaşlar Arduino buradaki çıkışlara sinyal iletir. Sinyaller arkadaşlar bildiğiniz gibi bilgisayarda 1 ve 0 mantıkları vardır. 1 elektrik var demek, 0 ise elektrik yok demek. Buradaki arkadaşlar Mikro denetleyici tamamen buradaki sinyallere 1 veya 0 bilgisi gönderir. Şimdi böyle deyince aslında biraz saçma geliyor olabilir ancak mantık tamamen bundan ibaret. Misal siz led yapmak istiyorsunuz. LED'in arkadaşlar bir tane bacağını buraya bağlarsınız. Artı bacağını yani güç alması gereken bacağını. Oradan güç verirsiniz, elektrik verirsiniz ve oradan arkadaşlar LED'i çalıştırırsınız. Aynı zamanda burada sensörler de aynı mantık. Sensörle haberleşmek istersiniz. Oradan belli bir sinyal yollarsınız haberleşmek için. O da size karşı sinyal yollar. O sinyali alırsınız, işlersiniz ve sensörü arkadaşlar çalıştırmış olursunuz. Mantık tamamen bundan ibaret. Tamam. Buradaki üzerindeki sinyalleri de, buradaki üzerindeki input output şeylerini anlattık. Input output ne demek arkadaşlar? Input giriş, output çıkış. Yani buradaki arkadaşlar giriş çıkış pinleri diyebiliriz. Biz buradan elektriği verdiğimiz giriş çıkış pinleri arkadaşlar bu üzerinde gördüğünüz kısımlar. Şu beyaz kısım arkadaşlar bizim USB taktığımız kısım, USB port kısmı. Burada USB Type B takıyorduk, öyle hatırlıyorum. Bunu arkadaşlar bilgisayarımıza bağlıyoruz ve bilgisayarımıza bağladıktan sonra Arduino'yu çalıştırabiliyoruz. Tabii ki biz online ortamda çalıştığımız için böyle bir şeye gerek duymuyoruz. Bu sağ üstteki kısım arkadaşlar reset butonu. Bu sayede biz eğer Arduino belli bir kısımda kafayı yerse, yani sürekli olarak aynı şeyleri yapmaya başlarsa, gerçi sürekli olarak aynı şeyleri yapıyor ama belli bir hatada kalırsa buraya basarak arkadaşlar Arduino'yu resetleyebiliyoruz ve Arduino kodu baştan çalıştırıyor. Bu kısımlar arkadaşlar bizim, şu kısımlar bizim USB algılamamız için geçerli olan entegreler. Aynı zamanda burada kristal var. Bu kristal bizim Arduino'nun hızıyla alakalı kısımlar burada. Burada arkadaşlar bizim regülatörlerimiz vesaire vesaire var. Bu sayede biz USB taktığımız zaman veya başka bir şekilde fazla güç verdiğimiz zaman Arduino'nun yanmasını engelliyoruz. Vesaire vesaire. Zaten bunları ileriki derslerde göreceğiz. Tamam, her şey güzel. Artık LED'imizi koyabiliriz. Şimdi sağ kısımdan ben LED yazıyorum. Burada LED'imi aldım ve koydum arkadaşlar. Şimdi LED'in mantığı nasıl çalışır arkadaşlar? LED'e siz burada sol kısımda katot bacakları olur, yani kısa bacak. Sağ kısımda arkadaşlar anot bacağı olur, yani uzun bacak. Sağ sola tabii ki yönünü çevirdiğiniz zaman karışır ancak burada kısa ve uzun bacaklardan katot ve anot olduğunu anlayabilirsiniz. Şimdi katot nedir arkadaşlar? Katot eksi bacak demektir. Elektronikte arkadaşlar çok temel bir mantık vardır. Eksi toprağa bağlanır. Artı ise elektriğe bağlanır. Yani sinyal vereceğimiz kısma bağlanır. Biz arkadaşlar eksiği toprağa bağlarız. Bu şekilde biz cihazımızın yanmasını engelleriz. Artı kısmından arkadaşlar sinyal göndeririz ve sinyaller bizim yapmak istediğimiz işlemi belirler. Şimdi ben katotumu arkadaşlar eksi bacağımı toprağa bağladım. Artı bacağımı arkadaşlar kodu yazmadan önce ilk olarak direkt olarak güç vermek istiyorum ve burada 3.3'e bağlıyorum. Yani volt veriyor bana arkadaşlar. Bu volt sayesinde arkadaşlar LED'in üzerinden belli bir akım geçiyor ve LED'in yanmasını sağlayacak. Ancak şöyle görelim arkadaşlar, LED gördüğünüz gibi patladı. Neden patladı? Çünkü ben LED'in üzerinden arkadaşlar fazla akım geçirdim. Yani siz bir cihazın üzerinden olması gerekenden fazla akım geçerseniz arkadaşlar cihaz patlar veya yanar.
Burada arkadaşlar ben ne yapmam gerekiyor? Buradaki akımı düşürmek için arkadaşlar direnç eklemem gerekiyor. Buradan direnç seçiyorum. Ve bunun arkadaşlar ben yönünü değiştirebilirim. Aynı zamanda bunun gücünü belirleyeyim. Ben burada arkadaşlar V eşittir IR kullanarak tabii ki belli bir hesap yaptığımda arkadaşlar 330 ohm'un benim için yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii ki burada kilo ohm seçmişiz. Burada ohm seçelim. 330 ohm. Aynı zamanda bunu R tuşuna basarak döndürebilirsiniz. Ben burada R tuşuna basarak döndürdüm ve şurada şu iki bacağı birbirine bağladım. Anotla bunu bağladım. Aynı zamanda LED'in diğer bacağını da 3.3'e bağlıyorum. Ardından simüle ediyorum ve şu an LED'im güzel bir şekilde çalışıyor. Tamam. Peki ya bunu nasıl yazılımını yapabilirim arkadaşlar? Buradaki kabloyu kaldırıyorum ve ben herhangi bir tane bacağa koyuyorum. Tamam, şimdi arkadaşlar artık kod kısmına girelim. Şimdi burada kod kısmına basıyoruz. Burada bloklar var arkadaşlar. Bloklar aslında bizim, yani bunu da kullanabiliriz. Daha kısa süre işlemlerimiz. Ancak biz yazılım yapmak istiyoruz. Ondan dolayı buradan metine basıyoruz. Devam etmek istiyor musun? Evet, istiyoruz. Burada zaten bana en basit şekilde bana nasıl led yakacağımı gösteriyor. Ancak ben LED'i tamamen kodunu kendim yazacağım. Şimdi Arduino'da arkadaşlar iki tane fonksiyon vardır. Bunlar sürekli olarak kullanılır ve değişmez. Bir tanesi setup, bir tanesi de loop. Şimdi setup ve loop ne demek arkadaşlar? Bunları size aynı zamanda yazıyorum. Arkadaşlar setup bizim sürekli döngüye girmeden önce, başlamadan önce yapmak istediğimiz, Arduino'ya yaptırmak istediğimiz tek seferlik işlemlerdir. Peki loop ne demek arkadaşlar? Biz loop döngü demektir. Artık biz Arduino'yu setup ederiz, yani düzenleriz. İçerisinde ne koyacaksak koyarız. Sonrasında arkadaşlar Arduino'yu sürekli olarak bir döngüye sokarız. Arduino sürekli olarak aynı şeyleri yapar. Misal deriz ki ben bir tane x değişkeni tanımlarım ve loop kısmında arkadaşlar x değişkenini sürekli arttır derim. Bu sayede arkadaşlar o x değişkeni üstü tanımlanır, alt kısmında sürekli olarak artar. Yani setup düzenleme, loop ise döngü kısmı arkadaşlar. Şimdi led için arkadaşlar ben pin tanımlamam gerekiyor. Pin neden tanımlıyorum? Çünkü ben 6. bacağı seçtim ancak 6. bacağı benim çalıştırmam gerekiyor. Şunu hatta biraz sola alayım. Kod kutusunu açıyorum. Şimdi benim burada pin mode diyorum. Moddan sonra arkadaşlar yanına hangi bacağı bağladıysam onu yazıyorum. Ben hangi bacağı bağladım? 6. Yani ne demek? Ben pin yani bacak, yani buradaki pinler. Pinin modu ne mod seçeceğim? Ben 6'ya 6. ayağa output veriyorum. Yani bu ne demek? Ben artık bu bacağa sinyal gönderebilirim. Aynı zamanda ben kodu yazdıktan sonra her satırdan sonra şu nokta virgülü koymam gerekiyor. Ardından loop kısmına gelelim, yani döngü kısmı. Burada arkadaşlar ben LED'i çalıştırmam gerekiyor. Bunun için ne yapacağım?
Digital write 6 high. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Ben burada dijital bir çıkış veriyorum. Yani ben dijital bir şekilde bu pinden, bu bacaktan sinyal göndereceğim ve bu sayede arkadaşlar buradan gelecek ve bu LED'i yakacak. Digital write diyorum. 6. bacak ve high. 6. bacağa ben high yani bir bilgisi gönderiyorum. Yani elektrik var bilgisi gönderiyorum. Simülasyonu başlatıyorum ve şu an sürekli olarak yanıyor arkadaşlar. Şimdi durdurayım. Ancak ben bu işlemi sürekli olarak yapmak yerine yanıp sönmesini istiyorum. Peki ne yapacağım? Ben burada arkadaşlar ne kadar süre yanmasını istiyorum? Mesela 500 milisaniye yani 0.5 saniye. Delay diyorum. 500 milisaniyenin 500'ünü yazıyorum. Ardından alt aşağı kısma geçiyorum ve digital write 6. bacağın low yazıyorum. Ve yine delay koyarak 500 yazıyorum. Şimdi ne oldu? High neydi arkadaşlar? Elektrik ver demek. 500 saniye boyunca, 500 milisaniye boyunca elektrik verecek. Ardından low neydi arkadaşlar? Elektrik kes demek. 500 milisaniye boyunca elektrik verecek. Ardından 500 milisaniye boyunca elektrik kesecek. Ve bu loop içinde olduğundan dolayı arkadaşlar sürekli olarak çalışacak. İlk başta ne yaptık? Setup'ta arkadaşlar bunu tanımladık. Sadece bir kere tanımladık. Ardından loop kısmında bunu sürekli olarak çalıştırdık. Şimdi simüle ettiğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar yanıp sönüyor. Aslında mantık tamamen bu kadar. Yazılım mantığı tamamen bu kadar. İlerleyen videolar arkadaşlar daha fazla, daha farklı şeyler yapacağız. Şimdiden hepinize görüşmek üzere diyorum.